Yenilgi turu mu atıyorsunuz? Bence biraz dinlenseniz iyi olur ya.
Hani böyle büyük ameliyatlardan sonra kısa kısa yürüyüşler önerilir ya. Hani hocam ben de doktorum ya.
Hı. Nereye gidiyorsunuz?
Cem'in odasına.
Oğlunun yani.
Oğlum?
Ne yani Evren Hocam açığa çıkmayacak mı sandın? Bütün hastane bunu konuşuyor.
Gerçekten bazen çok çekilmez oluyorsunuz hocam.
Oğlun değil mi?
Oğlum. Rahatladınız mı?
Yo, yalan söyledin ama.
Yo, doğru söyledim. Müsaade ederseniz yıllar önce kaybettiğim oğlumla bir baba oğul kavuşması yapacağız.
Hı. Hiç güleceğim yoktu. Fark ettiyseniz gülmüyorum Evren Hocam. Ama ne demişler? Her sır bir gün ortaya çıkmaya muktedirdir.
Muktedirdir. Sizden hayat dersi alacak bir kıvama geldiysem her şey bana muktedirdir hocam. İzin verirseniz ben muktedir muktedir gideyim.
Buyurun Evren Hocam. Muktedirmiş.
Gördün mü?
Hayır canım, ağzından yel alsın.
Öyle bir şey değil. Genel bir kontrol.
Evren Hoca nerede?
Evren Hoca. Neden Evren Hoca?
Hastanenin yarısı burada. Ne yapacak?
Soru şu.
Sen Evren Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Nerede?
Aa, Evren Hoca.
Hayırdır hocam?
Ne oldu? Ne olmuş? Yok oldu bir şey hocam. Genel kontrol, bir sağlık. Hasta. Geziyorduk. Delikanlı. Vallahi iyisin. Büyük bir badire atlattın. Arkadaşlar için de emsal bir vaka oldu. Evet. Geçmiş olsun. Evet, hadi biz de çıkalım artık. Hasta ziyaretinin kısası makbuldür. Lütfen. Hocam.
Ya arkadaşlar bu kadarı çok ayıp artık. Ama ne yapıyorsunuz? Bu kadar olur mu ya? Doruk rezil olduk içeride. Uğur.
Nasılsın? Daha iyi misin?
Bunu söylemeye mi geldin? Az önce bir ordu doktor çıktı buradan. Sabahtan beri bir tek sen gelmedin. Yaralısın. Unutmuşum, pardon. Teşekkür etmedim ama. Sen seversin böyle iyi adam ayaklarını.
Anladığım kadarıyla tanımadığın insanlar hakkında atıp tutmak hobilerin arasında.
Değerlerin iyi. CRP düşüyor. Daha iyi olacaksın.
Tanışmak istediğimde cevap verdin mi?
Cem çünkü kim olduğunu bilmiyordum.
Öğrenmek de istemedin. Yalvardım sana. Babamın son günleriydi. Gelmedin.
Evet gelmedim. Çünkü o adam benim babam olmadı hiçbir zaman.
Benim ne suçum vardı? Ben senin kardeşinim. Babanın nefretini anlarım. Ama ben ufacık çocuktum be. Kimsem yoktu. Sana sığındım. Sen ne yaptın? Cevap bile vermedin bana. Kaçmak işine geldi çünkü. Belki attığım mesajlara cevap verseydin tipimi de görürdün. Sana sığındığımda da tanırdım.
Ben
Kime gideceğim?
üzgünüm.
Annem mi var? Babam mı var? Sen sırtını çevirmişsin, ben kime gideceğim? Kimlere hesap soracağım ben?
Sakin ol. Dinlenmeye çalış. O adamları da merak etme. Polis yakalayacaktır. Güvenlik zaten burada, dinlen.
Sen almazsan yurda gönderecekler beni.
Arkadaşlar ne oluyor?
Hocam kusura bakmayın yani biz çocuk sizin neyiniz çok merak ettik.
Ha.
Ayıp ettik.
Merak ettik sadece. Çocuk kim diye.
İyi o zaman toptan merakınızı gidereyim. Cem benim kardeşim. Üvey kardeşim. Babamın ikinci eşinden. Evet hadi bakalım topluca rahatladık. Hah Timur hocam da geliyor. Onu da rahatlatalım. O da merak etmiştir. Cem benim kardeşim. Babamın ikinci eşinden.
Aa, fiyasko.
Vay anasını ya. Hiç aklımıza gelmedi ha.
Sen söylemiştin üvey kardeşi diye.
Kutluyorum Doruk'cum.
Teşekkür ederim Reha Hocam. Ve kıymetli arkadaşlarım, teveccühünüz. Umarım Doruk'a güvenmeniz gerektiğini bir kez daha anlamışsınızdır.
Doruk kazandık.
Kazandık evet.
Sen gelsene şöyle benimle. Gel gel.
Ne oldu?
Gel gel. Sen Cem'in odasından çıktıktan sonra üvey kardeş dedin. Nereden biliyordun? Hı?
Yani şöyle diyebiliriz.
Evren Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Sana ne?
Sana ne?
Peki o zaman. Anlaştık.
Sen cevap verene kadar ben buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum.
Keyfin bilir. Ne yapıyorsun? Hasta mısın? Manyak mısın ya?
Yok ben hasta değilim. Sen hastasın, o yüzden soruma cevap ver, ben gideceğim.
Tamam, söylersem gidecek misin?
Vallahi gideceğim.
Üvey abim hadi git.
Üvey abim mi?
Evet hadi.
Ne diyorsun oğlum? Bir şey söyleyeceğim. Anneniz mi bir, babanız mı bir?
Ya sen doktor musun? Manyak mısın lan?
Sen soruma cevap ver benim.
Baba bir, hadi kalk şimdi.
İşte böyle.
Sen yaşamak istiyorum diyeceğim. Tamam. Önüne baksana be, dağ ayısı mısın? Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim, iyi misin? Çok özür dilerim. Vallahi öyle demek istememiştim. İyi misin? Birilerini çağıralım mı? Kusura bakma gerçekten. İstersen hemşire çağıralım.
İyiyim. Dur.
Tamam oturma bari. Gel şöyle ki seni şey yapalım.
Tamam iyiyim. Dur dur.
Özür dilerim.
İyiyim. Daha iyisi değilim bu arada. Şimdi mağarama gidiyorum.
Kusura bakma. Babişko, müsait misin?
Umay, kızım gel bakalım gel. Hoş geldin. Müsaitim tabii.
Ne yapıyorsun?
İyi, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Özledim seni, okuldan erken çıktım seni göreyim diye.
İyi, gel gel, hoş geldin. Bir şey içer misin söyleyeyim sana ha?
Yo, vallahi bir şey içmem. Zaten bir şey söyleyip çıkacağım.
Hı, ben biliyordum bir şey olduğunu. Yine Parlayla kavga ettim deme de.
Yok yok, bu sefer iyi bir şey söylemek için geldim. Ben seninle beraber yaşamak istiyorum.
Nasıl yani?
Sevinmedin mi?
Sevindim tabii kızım da.
Ya baba istemiyorsan söyle ama ben seninle yaşamak istiyorum.
Hayır hayır tabii ki isterim ama yani annen... Bak kızım beni yanlış anlama ama annenin ben izin vereceğini düşünmüyorum.
Ya en azından konuşsanız olmaz mı? Bu akşam gelirsin konuşursunuz. Ya baba benim bir odam, benim bir düzenim vardı. Bugün anneannemin evinden alınca beni servis bütün arkadaşlarım benimle dalga geçti. Hem annemle anneanneme de daha fazla yük olmak istemiyorum. Abim evleniyor yakında biliyorsun.
Hocam, beni çağırmışsınız. Bir şey mi oldu hocam? Serumum bitti.
Uğur, ben bir saat çıkacağım. Geleceğim. Önemli bir işim var.
Yok hocam gidemezsiniz. Çok ağır ameliyat geçirdiniz.
Gideceğim.
Hayır hocam izin vermem. Vallahi izin vermem hocam. Gidemezsiniz.
Uğur, beni idare edeceksin. Bu sorumluluğu sana veriyorum.
Sorumluluk. O zaman hocam başınıza bir şey gelirse önce beni arayın olur mu? Ben hemen ambulans atlar gelirim.
Merak etme.
Gidebilirsiniz hocam.
Alo.
Kahve, kafeinsiz. Bu da kurabiye ama şekersiz.
Hı.
Lakin hurmalı.
Teşekkür ederim.
Ha bir de nöbette çok fazla kendini yormak yok. Tamam.
Tamam.
Afiyet olsun.
Sana ne oldu yine? Yüzünde güller açıyor.
Yani annemi düşünüyordum. Bizim için kredi çekmiş bir de. Yani ben de denedim. Ama kartlarım patlak olduğu için vermediler.
Benim de durumum aynı. Ama şey yaparız. Elden alırız Uğur'la Doruk'tan. Olmaz mı?
Alırız. Yani kredi için alırız. Ama benim annemi eve yerleştirmem lazım Seren. Uma'ya bir oda lazım. Yani babamın durumu zaten ortada. Hadi her şeyi hallettik. Evi ne yapacağız?
İyice annem gibi konuşmaya başladım Uras ya.
Ya tamam hani annen evet şefkatli biri değil. Ama
Ama doğruyu söylüyor.
yani gerçekçi biraz.
Uras. Yani ben de sana belli etmemeye çalışıyorum.
Ama ben de sürekli bunları düşünüyorum. Yani iki tane bebekle nerede yaşayacağız? Bahar'a nasıl yardım edeceğiz? Uzmanlığımızı daha almadık. Bebekler doğunca benim ücretsiz izin almam gerekecek. Ben hayatım boyunca annem haklıymış demek istemiyorum Uras. Ne karar vereceğimi de bilmiyorum. Ve sana böyle bir sorumluluk yüklemek de istemiyorum asla.
Sorumluluk falan ne diyorsun Seren ya? Ne sorumluluğundan bahsediyorsun? Karar falan... Yani bak ben her zaman yanındayım senin. Ne karar verirsen de ver, ben senin yanındayım. Ben seni her şeyden çok seviyorum. Sorumluluk falan deme. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Nasıl?
Vallahi hocam gitmiş ama geri döndü akşam.
Durumu nasıl?
Stabil.
İnanamıyorum sana Evren ya. Sana inanamıyorum ya. Ne ya? Açsana kimmiş?
Aa, vakıf başkanı arıyor hocam.
Ha, hoparlör al. İsmail Bey.
Merhaba Süreyya Hocam. Makamınızda mısınız?
Evet hocam makamındayım. Ne oldu?
Ben geliyorum şimdi. Geldiğimde konuşuruz.
Tabii ki...
Ne oldu şimdi? Ne oldu? Neye böyle yaptı ki?
Bilmiyorum. Ses de bir garipti. Garipti değil mi?
Garipti.
Ben bir gideyim aşağıda karşılayayım onu.
Ki?
Hazır mı?
Çıkıyor şimdi.
Delikanlı gözün aydın. Peşindeki adamları yakaladık. Ama merak etme, cezalarını çekecekler.
Senin haberin var mıydı bundan?
Evren Hocam, isterseniz yasal vasisi olabilirsiniz.
Şu an bu sorumluluğu alamam.
Anlıyorum. O zaman buradan sosyal hizmetlere gidelim. Oradan da seni güzel bir yurda yerleştirelim. Hadi.
Hiç şaşırtmadın biliyor musun? Aynı babam gibisin. Onun oğluymuşsun gerçekten.
İsmail Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Bu ne sürpriz?
Hoş bulduk. Burada ek bir ünite yapılacaktı. Ne oldu o?
Nasılsın?
Tadilatı bitmek üzere.
İyiyim. Şapkan çok güzel olmuş.
İsterseniz biz...
Teşekkür ederim. Hocam. Ben geç kaldım.
Ah, hoş geldiniz Bahar Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Ne işin var burada Bahar?
Evet. Bahar Hanım'ın işine ben son vermiştim ama tabii o zaman gerçeği bilmiyordum.
Ne gerçeği?
Sizin kişisel menfaatiniz için Bahar Hanım'ı mağdur ettiğiniz gerçeği. Ben sizi bu göreve mesleki başarınız için atamıştım. Beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Bahar size tam olarak ne anlattı bilmiyorum İsmail Bey ama bir de gerçekleri benden dinleyin. İsterseniz odamda.
Tam da onu yaptım zaten. Gerçeği bizzat sizin ağzınızdan dinledim.
Ses kaydımı aldın.
Hakkımı korumak zorundaydım.
Bahar Hanım, tekrar eski görevinize gelmeniz için elimden geleni yapacağım.
Teşekkür ederim.
Size gelince Süreyya Hocam, görevinize son veriyorum. Bu vakfın kararı. Umarım bundan sonraki çalışma yerinizde daha adil olursunuz. Görüşmek üzere.
Günler. Bana single mom demiştin ya. O aslında benim için bir lakap değil. Benim gerçeğim. Ben her şeyi tek başına yapmak zorunda olan bir kadın. Keşke beni mesleğimden etmeye çalışmasaydın. Az. Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Biraz sessiz sessiz. Bu daha birinci madalyam.
İkincisi ne?
İkincisi de var tabii ki. Seninki sizde parti veriyormuş. Partide göreceksin ikinci madalyam ne. Sen bana demiştin ya hani.
Evet.
Bambaşka bir Timur göreceksin diye. Bambaşka bir Bahar geliyor. Partide görüşürüz.
Ne? Lay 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 lay.
Sen ne ara bu insan oldu?
Alo Murat abi nasılsın?
Aa, iyiyim Evren'cim. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim abi sağ ol. Cem'i merak etmiştim de o yüzden aradım.
Ya Cem'i odasına yerleştirdik. Ama yani nasıl desem... Bir kere çok sessiz. Hiç kimseyle konuşmuyor. Yemek de yemedi. Yatağında öylece duruyor. Yani dışarıda hiç çıkmıyor.
Abi ilaçlarını alması gerekiyor.
Ben birazdan ilaçlarıyla ilgileneceğim. Sen merak etme. Ben çıkacağım ama nöbetçi öğretmene de talimat vereceğim.
Tamam, tamam abi. Yani neye ihtiyacınız olursa bana söyleyebilirsiniz. Ne olursa olsun yani her ne olursa olsun hiç problem yok.
Tabii ki ararım, tabii ki ararım. Sen hiç merak etme.
Tamam abi sağ ol. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.